Merhaba sevgili boğalar. Günlük yaşamınızda ve çalışma ortamınızda yeni iş planlamaları yapabilir, işbirliği tekliflerinizi değerlendirebilirsiniz. Ticari faaliyetlerinizle ilgili hızlı haberler gelebilir. Maddi durumunuzu gözden geçirip bütçe hazırlayabilirsiniz. Parayla ilgili imza ve anlaşmalar da gündemde olabilir. Bugün 26 Eylül 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, her türlü yakın ilişki ve işbirliğinde iletişim ve paylaşımı ön plana çıkarıyor. Bugün karşımızdaki kişilerin istek ve beklentilerine karşı daha duyarlı olabiliriz. Denge, uyum, hak, adalet, diplomasi alanında başarı sağlayabiliriz. Ay 15.39'da Merkür'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. İşbirliği, anlaşma, sözleşme yapmak, önemli kararlar vermek için sabah ve öğle saatlerini değerlendirmek daha doğru olabilir. Ay 17.30'da Akrep Burcu'na geçecek. Ortak paylaşımlar, gizli ve yoğun duygular, cinsellik akşam saatlerinde ön planda olabilir.